Öncelikle herkese geçmiş olsun Türkiye adına. Yangınlardan dolayı içimden video atmak gelmedi yani. Bir haftadır da atmıyorum zaten. Ama tabii hani bu da benim bir yerde baktığınızda işim gibi bir şey olduğu için atmakta zorundayım. Bugün atmaya karar verdim. Tekrardan herkese geçmiş olsun diyorum. Videonun açılışını geçiyorum. Evet, herkese merhabalar. Bugün videomuzun konusu, ben Efinity Coin ile alakalı bir video yapmıştım. CoinList'te bunun satışı vardı. Ön satışı biliyorsunuz. Almak da zor. Hatta videoyu bak şuraya bırakıyorum. Nasıl daha böyle üst sıralara çıkabiliyoruz gibisinden her şey orada var. Oradan izlemek isterseniz izleyebilirsiniz. Bugün sizlere aslında bu ön satışların ne kadar karlı olduğunu göstermek adlı bir video yapmak istedim. Ne kadar kar ettim, yani kaç para yatırmıştım, kaç para kar ettim gibisinden bir video. Size de hem örnek olur, hem bir yol olur, hem hani siz de belki böyle şeylere katılmak isterseniz sizin için de güzel karlar sağlar. Siz de daha fazla bu sayede kazanabilirsiniz demek istiyorum ve isterseniz direkt geçelim videoya. Nasıl karlar ettim, nasıl yaptım bunları görelim. Evet, şimdi CoinList'teyim. CoinList'in bu ana sayfası. Burada dashboard, wallet, cüzdan falan diyor. Bakın şimdi. Efi'nin şöyle bir özelliği vardı. Normalde coinlerin mesela ön satışlarda bir aylık, altı aylık ve dokuz aylık alabiliyorsun sanırım. Ya da bir, üç, altı da olabilir. Tam emin değilim. Bu Efi'nin bir özelliği, öyle bir seçenek yoktu. Alıyorsun, dokuz ay içinde onlar size dağıtıyor. Belli bir süresi yok yani. Ama dokuz ay içinde dağıtıyor ama şu zaman çözülecek, şu zaman kilidi bozulacak diye bir şey yok. Şimdi dün yani dört Ağustos'ta Efi'nin ilk dağıtımı geldi. Bana kaç tane vermişler? elli altı tane Efi vermişler. Ben bu Efi'leri kaçtan almıştım? yirmi sentten aldım. Şu anki Efi'nin değeri seksen doksan sent arası falan. Şimdi ben bunu normalde dün iki buçuk üç dolarlara falan çıktı biliyorum ama satamadım. Daha doğrusu işim olduğu için, çalıştığım için satamadım yani. Normal satardım ama satamadım. Ve şu anda elimde bekletiyorum. üç dolarda satsaydım yirmi sentten kaç kat yapıyor? on, on beş kat falan yapıyor. on beş kat falan artmıştı yani. İlk çıktığında direkt zaten biliyorsunuz. Bir coin ilk çıktığında hemen yukarı vuruyorlar. Sonra aşağı iniyor. Satışlar, kar satışları geliyor. Şimdi bu Efi'yi nasıl satabiliyorum? Nasıl geldi? Onu göstermek için. Şimdi wallet'ıma, cüzdanıma girdim. Tamam, bakın. Şurada toplamda benim beş yüz beş tane Efi'm var. yüz dolarlık almıştım bu arada. yüz bir dolarlık pardon. yüz bir dolarlık almıştım. E, elli altı tane Efi verdiler bana. Şu anki değeri yani mesela beş yüz tane şu an satabilseydim dört yüz kırk iki dolar ediyor. yüz dolar dört katı şu anda mesela. Satarsam, satabilseydim. Ama şu anda mesela sattığımda elli altı F'i sattığımda bana şu anda elli dolar, kırk sekiz kırk dokuz dolar falan geliyor. Yani aslında ben nereden baksanız yani yarısını aslında çıkarıyorum şu anda satsam, elli altı tane satsam. Bir elli daha geldiğinde mesela şu an ama seksen sent. Mesela şöyle bir grafiğine bakalım. Bak şimdi ilk geldiğinde CoinList'te Bak bir seksen sekiz falan şu anda. İlk pardon şu anda bir seksen sekizden girmiş CoinList'e. Bak şurada çok büyük satış olmuş. Şöyle şuraya kadar inmiş bir dolar tekrardan çıkmış. Şimdi ise gelmiş buraya seksen sekiz doksan sentlere falan. Yani şu anda satsam bile dört katına satıyorum yani sattığımda. O yüzden çok karlı bir iş. Size de dediğim gibi o videoyu izlerseniz nasıl ön sıralara çıkıp alabiliyorsunuz, alabilirsiniz diye video yaptığımda onu izlerseniz eğer çok yararlı olacak. Ben öyle yaptım, öyle aldım bu arada. Kendi denemediğim şeyi size söylemiyorum. Bu kanalın bir amacı da sizlere böyle düşük bütçeyle çok kazandırmak. Mesela yüz dolarım benim vardı kenarda. Gerçekten sadece yüz dolarım vardı. Onu da buraya attım. Risk mi? Aslında bir risk belki çıkmaya da bilirdi bu arada. Ve size önerim şu, bakın. Şunu mutlaka kontrol edin. Şimdi bu satışlar çok güzel ama bu community'ye girdiğimde şu kısım çok önemli benim için. Sizin için de önemli olursa bence güzel olur. Arkasında kimlerin olduğu gerçekten çok önemli. Yani bu coin'e kimler destek veriyor? Mesela Microsoft. Bu benim için çok önemli bir kriter. Microsoft, Atari, A D A. Mesela şurada Binance. Binance var mesela. CoinGecko var. Zaten orada da listeli. Burada normal Binance, Binance U S C var mesela. Burada başka Ethereum vardı galiba. Heh, Ethereum var mesela şurada. Ön satışlar çok riskli. Çıkmayabiliyor. Mesela Binance'de listelenmeyebiliyor. Fiyat artmayabiliyor falan. Belki daha da düşebiliyor ama arkasında böyle sağlam isimler olursa bunu tutacak adamlar demek ki daha sağlam ve demek ki bu fiyatı indirmeyecekler aşağı diye düşünebiliyorsun. Demek ki bu adamlar buna güvenip girmiş abi. Microsoft niye mesela F'ye girsin? Durduk yere boş bir coin olsun. Demek ki benim açımdan dolu bir coin gibi gözüküyor bana. Ben o yüzden mesela buna girdim. Başka böyle bir sürü token satışları oluyor, ön satışlar ama bakıyorum arkasında mesela hiç bilmediğim isimler var mesela. O yüzden güvenmiyorum, girmiyorum. Ama belki daha yüksek karlar oluyor onlarda. Bilemezsiniz. Ama ben buna güvendiğim için girdim. Ve ilk girişimde aldım bu arada, haberiniz olsun. Şu anda dediğim gibi seksen doksan sent. Bakın hatta şöyle grafiği canlı canlı bakarsanız yukarı doğru vuruyorlar şu anda. Mesela şu an satsam dört katı, dört buçuk katına falan satıyorum yani, düşünün. Aslında ne kadar karlı bir iş olduğunu siz görün diye size burada gösteriyorum. Dediğim gibi bu ön satışlar gerçekten faydalı. Yine bir ön satışta size böyle bir video çekerim. Böyle burada baktığınızda mesela token sales'a, token satışlarına basmanız gerekiyor. Ön satışlar, hangi ön satışların olduğunu, hangilerine katılabilirsiniz gibisinden. Buraya baktığınızda mesela şu anda sanırım yok bu ön satış. Sürekli bu CoinList'i böyle takip ederseniz burada böyle ön satışların hangisinin ön satışları var vesaire gibisinden görebilirsiniz. Ve gerçekten karlı. Dediğim gibi bakın şu an yüz dolarım. Şu anda mesela elli dolarım var. Kaç tane? elli altı F'im var. Daha geride dört yüz kırk sekiz tane F'im var mesela bana gelecek olan. Ve onların değeri mesela F'i mesela on dolar olsa düşünün ne kadar para kazanıyor. on dolarda dört yüz kırk tane açılsa mesela dört bin dört yüz dolar ediyor.
yüz dolar dört bin dört yüz dolar kim veriyor? Kimse vermiyor. altı yedi ay bekliyorsunuz sadece. Çok karlı ve hani sadece bununla kalmayın tabii. Mesela burada yüz dolarınız, iki yüz dolarınız var mesela atıyorum. yüz tane iki yüzünü de atın mesela. yüz dolar bir coin'e katılın, yüz dolar bir coin'e katılın. Öyle dağıtın ve hani daha çok karınız olsun, karınız artsın. Hani ben bu ön satışlarda hiç kaybeden görmedim, duymadım. Belki vardır, bilmiyorum. Belki ben şu an size zararlı bir şey söylüyorum ama sanmıyorum öyle bir şey olacağını. Size biliyorsunuz dediğim gibi bu kanalın amacı zaten size en alçak maliyette en yüksek karı getirebilmek. Onun için çabalıyorum. Dediğim gibi böyle ön satışlara katılırsanız, o videoda izlerseniz zaten nasıl katıldığımı, nasıl ön satışlarda, ön yerlerde, ön sıralarda yer alabileceğinizi göreceksiniz. Bugünlük video böyle bir bilgilendirme amaçlıydı. Hani bir karımı görün, size bir böyle cezbetsin diye aslında böyle video çektim. Gördüğünüz gibi ortada her şey, bütün durumlar ortada. Yangınlar nedeniyle atmadığım video demiştim. İnşallah tez zamanda söndürürler. Uçaklar artık ne alınacaksa alınır yani, bilmiyorum. Sizlere video gelmeye devam edecek. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bana destek olmuş olursunuz. Videoyu beğenirseniz daha çok fazla kişiye ulaşmamı sağlarsınız. Hep birlikte inşallah büyüyeceğiz. Yorumlara yazın. Ne tarz videolar görmek istiyorsanız, nasıl videolar görmek istiyorsanız yorumlara mutlaka yazın. Eğer çekebileceğim video ise ve o konu hakkında bilgi sahibiysem zaten çekiyorum. Yorumlar beni mutlu ediyor. Yorumlarda bir şeyler görmek, insanlara bunların merakı olması falan filan. Mesela bakın Bitcoin yirmi sekiz binden şu an kırk binlerde. Geçen iki hafta önce ayı olan adam, ayı piyasasına girdik diye ağlayan adam şu anda mesela boğa. Ben size her zaman diyorum hodl hodl hodl. Her zaman alın Bitcoin'i, Ethereum'u tutun ve unutun. Mesela altcoin'lere girin. on dolarlık alın. yirmi dolar mı oldu? Satın yarısını. on dolarla Bitcoin alın ya da para ihtiyacınız varsa o çekin mesela. Kar, yani o verdiğiniz parayı çekin. Geri orada karınız kalsın. Artarsa ne güzel, artmasa da karınızdan gitmiş olur. Üzülmezsiniz yani. Onun için yarısında, iki katında yarısını satarsanız her zaman kazanırsınız. Onunla alakalı da bir video var. Onu da videolardan bulabilirsiniz. Sizleri tekrardan selamlıyorum. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler diliyorum.